Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte besinler ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Büyüme, gelişme ve sağlıklı yaşamak için gerekli besinlerin vücuda alınmasına beslenme denir. Hayatta kalabilmemiz için beslenmeye ihtiyacımız vardır. Besinleri iki türlü inceliyoruz. Hayvansal kaynaklı besinler, bitkisel kaynaklı besinler. Hayvansal kaynaklı besinlere örnek verecek olursak et, süt, yumurta, balık gibi hayvansal besinlerdir. Bitkisel kaynaklı besinlere örnek verecek olursak da tahıllar, meyve sebzeler bitkisel besinlerdir. Proteinler yapıcı ve onarıcıdır. Et, süt, yumurta, balık, baklagiller, fasulye, nohut, mercimek, yeşil mercimek bol miktarda bulunur. Karbonhidratlar birinci derecede enerji verir. Ekmek, ekmek, patates, makarna, tahıllar da karbonhidrat bulunur. Yağlar ikinci derecede enerji verir. Tereyağı, tereyağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı, kuyruk yağı ve benzeridir. Yağlar çok fazla tüketilirse kilo yapar. Yet- her şeyi yeterince tüketmeliyiz. Yağlar vücudun korunmasına ve sıcak tutulmasını sağlar. Vitaminler düzen, düzenleyici olarak görev yapar. Hastalıklara karşı bizleri korur. Vücut direncini arttırmasına arttırır. En fazla vitamin ve sebzelerde bulunur. Su ve mineraller tüm besinlerde bulunur. Gereğinden fazla besin be- tüketmemeliyiz. Her şeyi yeterince tüketmeliyiz. Ne az ne çok. Düzenli ve dengeli beslenmeliyiz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.